Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
İYİ Parti'ye verirdim.
İYİ Parti. Peki bir gerekçeniz var mı? Neden İYİ Parti?
Doğruları söylediği için.
Söylediği için. Devlet Bahçeli iki gün önce İmamoğlu'na istifa et açıklamasında bulundu grup konuşmasında.
Devlet Bahçeli kendi istifa etsin. elli, elli, yetmiş iki yaşındayım. elli senedir o partiye oy verdik. elli sene o partiden gitsin.
O gitsin.
M H P'yi perişan eden, bu hallere düşüren, kendisine bir başkan, reis-i cumhur çıkaramayan bir adam daha ne duruyor orada? Bahçeli kim?
Kendini çıkaramam partisine değil mi?
He.
O gitsin.
Teklif bile edemiyor. Cumhurbaşkanım benim partiden oldu.
elli sene mi oy verdiniz siz?
elli sene verdim oy. elli sene.
Şu an artık oy mu yok. Kızgın.
Oy mu? Suyumu vermem onu, suyuna.
Tamam.
Ülkücü, eskiden ülkücü vardı. Şimdiki gibi türkücü yok.
Türkücü yok. Efendim son soru. Enflasyon yüzde kırk sekiz küsür açıklandı.
Yalan, Yüzde seksen.
Sizce kaç? Enflasyon yüzde kaç? TÜİK yüzde kırk sekiz açıkladı.
Enflasyon şu anda yirmi beşlerde herhalde.
E, TÜİK bile yüzde kırk sekiz açıkladı ya.
Ya kırk sekiz değil ama desin. Kimin ne olduğu belli.
Devlet kendisi yüzde kırk sekiz dedi, sen yüzde yirmi beş diyorsun ya. Böyle bir şey var mı?
yirmi beşlerde ancak var. Şimdi yarın öbür gün bir daha düşecek onlar.
TÜİK kırk sekiz açıklıyor. Sen soruyu anladın mı? Devletin kendi kurumu diyor ki enflasyon yüzde kırk sekiz.
Anladım. kendi He.
Siz diyorsunuz ki yüzde yirmi beş. Böyle bir mantık yok.
Yüzde elli nereye zam geldi?
Petrol yüzde yüz zam geldi. Yüzde yüz yirmi.
Yok ya, Avrupa'ya bir git, adam zar zar.
Ya konumuz Avrupa değil. Geçen sene yedi bin liraydı.
İşte bizim aynı durumumuz da aynı.
Hiç kimse şey olmaz yani. Görmüyor. Vatandaşın
Amca bir çıkar bak, kamera var önünde.
Hiç artmadı, bir şey artmadı. Fiyatlar artmadı.
Her...
Ekmek, ekmek bir yirmi beş. Bak ekmek bir yirmi beş. Hiç artmadı hiçbir şey. beş liradan altı liradan ekmek işte bak.
Efendim bu pazar seçim olsa kime oy
Çok şükür. Çok şükür.
Çok şükür.
Şükretmezsen Daha beteri de olur.
ha. Tamam, soğan ekmek şükret, şükret.
Şükretmezsen.
Tamam.
Ha, bu aldığın para şükredersen.
Efendim kime oy vereceğiz?
Şükret.
Ama şükretmezsen sen o kadar cebinde olsun ki.
Kime AK Parti'ye de kime oy verecek?
Yok abiye söyleyeyim size daha sonra.
Bak, bak,
AK Parti'ye verecek ya.
yirmi sene şey A K P'ye oy vermiş, şimdi AK Parti'ye oy verecek.
Ya be, ya adamın eli kurur ya.
Siz kime vereceksiniz?
Ne yapmış da bu memlekete? Bu memlekete ne yapmış?
Kim kim?
Hani İstanbul'u da verdik. İstanbul'u ne yaptı İstanbul'da?
Kim ya?
Bu mesela C H P ne yaptı?
Şimdi konumuz o değil. Oy oy.
Ne konumuz
Ya ne yaptı bak, ne yapmadı?
Ha, ne yaptı?
Hiç, ne, ne hayaldi gerçek oldu. İstanbul'da bombaları patlattı. Ankara'da bombaları patlattı. Ya bir sürü şehit verdik yani. Millete sattık bütün fabrikaları. Daha ne yapsın? Değil mi? Hırsızlığın, yolsuzluğun dibine vurdu. İmam Hatip'in dibini bitirdi. İmam Hatip dediğim mi tamam mı? Hırsız, namussuz bilmem ne insanlar akla geliyor artık ya. Niye? Niye? Din, dini ayaklar altına attı. Camiye gidemiyorsun. Bak Allah virüs verdi. Niye verdi biliyor musun? Niye verdi? Hem namaz kıl, hem abdest al. Ondan sonra alnın secdeye gitsin. Ondan sonra her türlü riyakarlık, yalan dolan, hırsızlık, her türlü musibet, pislik. Dinle bak dinle. Irak'ta bir buçuk milyon insan öldürüldü, bombalandı, ırzına geçildi, tecavüz edildi. Suriye'de aynı şekilde. İnsanlar kurtulacağız diye kendilerini denizlerde attılar.
Musibetin sebebi bu, biliyor musun? Müslümanın bu işleri. Müslüman Müslüman olsaydı zaten herkes Müslüman olurdu. Bütün dünya Müslüman olurdu. Müslüman olamadığınız için, sözünüzde duramadığınız için, erkek gibi kıvırtmadan, konuş yapmadan, anlatamadığınız için dertlerinizi böyle işte. Olmayan şeyler hayaldi, gerçek oldu. Ya millet isyan etti. Kime isyan etti şimdiye kadar? yüz senelik Cumhuriyet tarihinde kime millet isyan etti? Ta Beşiktaş'tan ta Taksim'e kadar millet ayaklandı, direndi. O, o askerle, orduyla karşı karşıya, silahsız. Silahsız. Niye direndi bu çocuklar, bu gençler niye yaptı? Anlayana, davul zurna az.
Anlamayana şey,
He? Tamam mı?
Sivrisinek.
Erkek gibi olun, erkek gibi konuşun. Şu kadınları işe karıştırmadığımız için, kadınları kenara çektiğimiz için erkeklerin yediği hatlar bunlar işte. Hem camiye gidip hem bilmem ne yapıp hem sonra her türlü haltı işleyip tecavüz Natasha geldiğinde ilk Karadeniz'e gitti.
Efendim Devlet Bahçeli Ekrem İmamoğlu'nu istifaya davet etti. Ne düşünüyorsun? Yanlış, doğru, iyi, kötü.
Ya olmayacak işler.
Olmayacak işte.
Kendisi Amerikan ajanı. Niye Amerikan ajanı? Niye böyle düşünüyorum ben?
Niye öyle düşünüyorsun? Evet.
Niye? Her türlü hükümetin şeyinde hükümetin yıkılmasına sebep oluyor. Yani
Ama olmuyor şimdi AK Parti'ye destek veriyor. Cumhurbaşkanımız diyor, Recep Tayyip Erdoğan diyor. M H P'nin genel başkanı aday.
tamam, Cumhurbaşkanı seçilmiş Cumhurbaşkanı.
Yok diyor, biz tekrar destek vereceğiz. Bizim adayımız o diyor.
Versin, versin. Kardeşim şeyde C H P dediğin C H P olsa C H P'nin içerisinde laiklik var, milliyetçilik var, Atatürkçülük var, tamam mı? Daha neler var? Hepsi var. Altı okun içerisinde hepsi var.
Efendim İmamoğlu'nun istifaya, istifaya çağırması doğru mu yanlış mı onu soruyorum.
Altı okun içerisinde hepsi var, tamam mı? Milliyetçilik M H P'ye mi kalmış?
Tamam.
M H P kim?
Enflasyon oranı.
Alparslan Türkeş kim? iki milyon tane, iki bin tane albaydan bir tanesi. Ne olmuş, ne yapmış, nereye kurtarmış da, nerenin kahramanı olmuş da şey olmuş, milliyetçi olmuş yani. Nereden geliyor bu? Bunlar C H P'nin içinde var ama C H P C H P değil.
Tamam.
C H P ele geçirilmiş şu anda.
Efendim TÜİK dün enflasyonu yüzde kırk sekiz açıkladı. Doğru mu yanlış mı, yüzde kaç gerçek?
Ya enflasyon yüzde yüz rahat rahat.
En az yüzde yüz.
Rahat rahat, sakin sakin yüzde yüz. Her şey çünkü arttı. Ama ne yapsın? Ne yapsın?
Emir kulu yüzde kırk sekizde kaldı diyorsun.
Hayır yani ne yapsın? Yüzde yüz zam yapsa bir şey değişmeyecek. Hani her şeye zam geldi.
Yok.
Yüzde yüz al vatandaşa da emekliye, memura da yüzde yüz verse netice değişmeyecek. Bir, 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 sıfır, sıfır.
Ama öyle bir şey yok.
Yani almadan vermek sadece Allah'a mahsus. Tamam mı? Hükümet de yüz senin cebinden alacak enflasyonla sana elli verecek. elliyi kurtaracak.
Zarar olacak. Çok çok teşekkür ederim.
Yani rica ederim.
Efendim buyurun, biraz çok uzak. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm ben.
İlk kez oy kullanacaksın. Neden C H P?
Abi şu anda e, nerede baksanız on sekiz e, senedir ülkeyi yönetiyorlar. E, zaten bir havalimanı yaptılar, e, rezil oldular. Atatürk Havalimanı zaten boşuna şey oldu, kapatıldı durduk yere.
Yanlış yatırım yaptı.
Atatürk'ün adını silmek için her şey yaptılar ama e, bu millet izin vermez. Cumhuriyet Halk Partisi zaten e, İstanbul'u kazandı, Ankara kazandı, İzmir kazandı. on bir Büyükşehir Belediyesi zaten onların elinde. Şu anda e, baştakiler de e, Daha doyamıyorlar. Bu seçimde yenileceklerine inanıyorum ben.
Yenilecekler. Efendim Devlet Bahçeli iki gün önce grup konuşmasında İmamoğlu'nu istifaya davet etti. Ne söylüyorsun? Ne söylemek istersin?
Abi e, bir büyük ta Ankara'dan bir büyük elçi gelmiş. E, tabii ki de mecburen gitmesi zorunda. Ve adam yani eşiyle birlikte gitmiş yani bunu da yanlış bence. E, çünkü yani şu anda yanlış yapıyor zaten.
Yani Devlet Bahçeli yanlış yani yapıyor.
E, adam bir şey yaptı yok yani ta Ankara'dan İngiltere büyük elçisi gelmiş. Adam da bunu e, yirmi beş gün önce ayarlamış zaten. E, adam da balıktan sonra zaten gene işinin başına gitti yani.
Konuşmayacak.
Bunu da görüyoruz.
İstifaya gerek yok diyorsunuz.
Evet abi.
Efendim TÜİK enflasyon oranını yüzde kırk sekiz olarak açıkladı. Sizce doğru mu yanlış mı? Enflasyon yüzde kaç?
Yanlış abi. Şu anda zaten bir asgari ücret dört bin iki yüz elli lira.
iki yüz elli.
Yani zam e yapmasalar daha iyi. Zaten şu anda bir e, A yüz bire gidiyorsun. Millet bir peynire yirmi lira verirken şu anda kırk lira veriyor.
Yani daha yüksek. Yüzde yüz diyorsun.
Şu anda yüzde doksan oranında olması gerek.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Siz abi.
Merhaba, buyurun. Efendim hoş geldiniz.
Yayınlıyor ve
Hoş geldiniz. Efendim bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
Hoş bulduk. Oyumu C H P'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden efendim?
Çünkü şu anki iktidar bizi gerçekten çok sömürüyor. Hani bir piramit gibi bir şey düşünüyorum ben bunu. En üsttekine hiçbir zaman ulaşamıyoruz. Ama altta kalan hep biz oluyoruz. Gençlerin hali ortada.
Uçurduk ülkeyi diyorlar. Köprü, yol, baraj, üniversite, hastane.
Yani onlar umumi şeyler, yapılması gereken şeyler, her devletin yapması gereken şeyler. Ama zaten ihtiyacımız.
Zaten ihtiyacımız diyorsunuz.
Ama benim düşüncem daha çok gençlere yönelik bir şeylerin yapılması lazım. Enflasyon, tabii enflasyon zaten ortada.
İş, üretim değil mi efendim? O soruya geleceğim. Cumhuriyet Partisi. İkametimiz neresi? Hangi ilçede oturuyoruz?
Kuzguncuk, Üsküdar'da oturuyorum.
Üsküdar'da. Peki efendim, Devlet Bahçeli iki gün önce grup konuşmasında Ekrem İmamoğlu'nu istifaya davet etti. Ne düşünüyorsun bu çıkışla ilgili?
Bence e, haksız yani haksız yere bir davetiye olmuş bu. Çünkü e, biraz da çekememezlik var diye düşünüyorum. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun önü açık. Daha da büyüyüp yükseleceğini düşünüyorum. Ayağını kaydırmak isteyenler çok olacak.
Kıskanıyorlar mı?
Tabii kıskançlık var.
Son soru efendim. TÜİK dün enflasyon oranını yüzde kırk sekiz açıkladı. Ee, sizce bu oran doğru mu? Gerçek enflasyonumuz yüzde kaç ülkede?
Size şöyle anlatayım ben bu durumu. Ee, korona aşıları alındı ülkemize. Yani bence ülkemiz bunu alabilmek için para bastığını düşünüyorum. Amerika'da bile enflasyon bayağı yükseldi. Geçen sene mazot, evet, orada bile yükseldiyse ülkemizde bu kadar yükselmesi normal.
Orada yüzde yedi oldu, evet.
Hani ülkemiz şu an çok kötü bir durumda. Allah sonumuzu hayretsin.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.